Videoya geçmeden önce arkadaşlar size Discord sunucumuzdaki büyük çekilişten bahsetmek istiyorum. Discord sunucumuz tam tamına beş yüz üyeye ulaştı. Bundan dolayı hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar beni desteklediğiniz için. Bundan dolayı sizler sizlere büyük bir çekiliş yapıyorum. Şartsız çekiliş kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradaki çekilişlerimizi göstereyim. üç yüz Robux, plazma seti, Blizzard, Son Fruit, e, bıçak, bir de Mamut Fruit. Bunlara katılmak da çok basit arkadaşlar. Sadece şunlara tıklıyorsunuz, o kadar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar çekilişe katılmış oluyorsunuz. Discord linki açıklamada bu arada, katılabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Selam arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? P S Plus alacağız. Ben bunu cidden çok istiyordum çünkü size daha kaliteli içerik sunmak istiyorum ve bunun için de P S Plus'a ihtiyacım vardı. Ben de bunu bir video şekilde yapmaya karar verdim. Hem de bunu nasıl ücretsiz bedavaya alabileceğinizi de göstermek istiyorum. Şimdi ilk baş alalım hemen. P S Plus ne işe yaradığında hemen bakalım. İlk baş bize Gojo Satoru'yu veriyor ve beş yüz Robux girecek. Neyse. Ve ayrıca de arkadaşlar buralarda gördüğünüz özel ayarları da yapabiliyorsunuz. Dummy'ye vurma, bir şey yapma, sıfır cooldown falan. Şimdi burada bütün hepsini deneyeceğiz ama şimdi nasıl bedavaya alabileceğinizi hemen sizlere göstereyim. Bu da tabii ki de arkadaşlar Star Pass sayesinde. Star Pass nedir arkadaşlar? Hemen sizlere şöyle söyleyebilirim. Buradan Adopt Me'deki petlerinizi, eklerinizi veya iksirlerinizi satarak bakiye elde ediyorsunuz. Bakiye elde de arkadaşlar Robux kısmına tıklıyorsunuz. Robux kısmından mesela daha demin P S Plus kaç Robux'tu? Tam beş yüz dört yüz doksan dokuz falandı ve bunu üç buçuk dolara alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve normalde arkadaşlar beş dolara sadece dört yüz Robux alabiliyorsunuz. Burada bayağı bir kar, karlı oluyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii ki de yüzde yüz kullanmanızı öneriyorum. AxolotlChef promosyon kodunu kullanırsanız, tabi aldığınız miktara göre değişiyor arkadaşlar bu. Size yüzde on daha fazla Robux geliyor. Mesela otuz beş dolarlık alırsınız, beş bin Robux geliyor ve üstüne benden de beş yüz Robux daha kazanıyorsunuz. AxolotlChef promosyon kodunu bu yüzden kullanmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar site linki hem açıklamada hem de sabitlenmiş yorumlarda. Neyse hadi videoya geçelim. Hemen satın al tuşuna basıyorum ve bastım. Tam tamına beş yüz Robux gitti. Ve Gojo Satoru'yu aldım. Şimdi arkadaşlar bütün her şeyi tekrardan sıfırdan her şeyi deneyeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk skillimiz bire bastıktan sonra sonsuzluğu aktif ediyoruz. Ve Berat vur bana. Gördüğünüz gibi adamlar yavaşlıyor ve bize vuramıyorlar.
Ne?
Çok güzel bir şey. Şimdi sonsuzluğu kapattım. Bir daha vurmaya çalış bakayım. Sonsuzluk kapalıyken vurabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi ikinci skillimize geçelim. Repulse diye bir şeymiş. Kırmızı galiba. Şimdi ikiye bas, basıyoruz arkadaşlar. Evet, kırmızıymış. Direkt tek attı. Çok havalı şekilde. Hatta şöyle de durayım. Elimize kırmızı top oluşturuyoruz ve direkt atıyoruz. Ne kadar menzilden atabiliyoruz ona da bir bakalım.
Bayağı bir uzağa vuruyor gibi. Vuruş şeylerini göstermeyi unuttuk. Ben çok heyecanlandım. Direkt skill'lere geçtim. Şimdi de vuruşu gösterelim arkadaşlar. Infinity'siz hali normal şekilde vuruyor. Ama Infinity ile hala arkadaşlar tok diye yapıştırıyor vallahi suratına. Böyle havalı bir şekilde vuruyor. Bilin tak bir, iki, üç, dördüncü de Black Flash atarak tek atıyor direkt. Maviyi deneyelim. Mavi de arkadaşlar şöyle bir şeyler bir şeyler yapıyoruz. Alıyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Ah çok iyi lan. O, a. Mavi çok havalı ya. Mavi direkt yok ediyor arkadaşlar. Ve bam. Şimdi en son skillimiz. Ve bam. Çok havalı. Ve bam. Şimdi arkadaşlar burada birden fazla komutlarınız var. Fly şimdi uçma yetkisi var arkadaşlar. Yana nick yazmanız yeterli. Bring neymiş hemen bakalım. Bring. Ha arkadaşlar bring direkt yanımıza ışınlıyor. Dur biraz sana da uçma yetkisi vereyim. Şimdi arkadaşlar bring fly uçma yetkisi unfly uçmayı geri alıyor. Ee, bring yanımıza T P'liyor birisini mesela göstereyim. Linux yazarsak direkt yanımıza T P'leniyor. Goto neymiş hemen bakalım arkadaşlar. Dur, hatta sen de deneyelim. Goto Linux. Goto'da biz onun yanına ışınlanıyoruz arkadaşlar. Kick zaten ban, kick atmak adamı. Ban banlamak. Diğer şeyleri. Aha beyler bir şey var. Bir saniye. Yeah. <laughs> Çok iyi lan. Builder, builder ne la? Builder vererek de arkadaşlar hemen kendimize verelim. Ha, builder yetkisi vererek de arkadaşlar bayağı şey yapabiliyorsunuz. Mesela blok koyabiliyoruz, şöyle göstereyim. Bunlardan çok güzel aklıma şeyler geliyor arkadaşlar. Ee, birisine random şekilde God Mode veriyoruz. Mesela biz Berat'a verelim. God Mode bu.
Ha, değil mi?
Vurmaya çalış bakayım Linux bana. Sınırsız kalkan, evet tamam. Sınırsız kalkanmış arkadaşlar. Ben God Mode sandım direkt. God Mode verme galiba arkadaşlar. Şurada ayarlarda bir tane var. Hemen sizlere Giving God Mode. Evet, God Mode böyle veriliyormuş arkadaşlar. Geri de alabiliyorsunuz. Ya da direkt aktif de edebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi burada teleporta dash var. No spam respawn var. No dash cooldown var. Yani sınırsız dash cooldown atabiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim.
Artık sınırsız şekilde atabilirsiniz. Süresi olmadan atabiliyoruz galiba. Ha pardon, burada yürüyemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Yürüyemiyoruz. Sıf, hiç cooldown yok.
He.
Ne? Skill'lerde mi? Aa, skill'lerde hiç cooldown yok Berat. <laughs> No block ne? Blok at bakayım. Aa, bloğu engelliyor lan, blok atamıyoruz. Reset. No attack açtım bakayım, vurmaya çalış. Aynen. No atakta da vurulmuyor.
Vurulmuyor, vurulmuyor.
No stun'da stun atılmıyor. Ama bunları biz yapabiliyoruz yani. No blok hariç. No attack ben yapabiliyorum, anlamadım. Stun'ı da. Neyse. No reset'te reset atamıyoruz herhalde. Evet, reset atılmıyor. Neyse, ben bir reset atayım arkadaşlar. Aa, aynı anda <laughs> düştük bu arada. Burada farklı farklı şeyler var. Clear. Bu ne? Spam olsun. Lan bu ne? Ana şeyler spamlayabiliyoruz. Aa, lan geçen eventte gelen şeyleri spamladım. Neyse, clearlayalım şunları. Dummy istediğimiz kadar spamlayabiliyoruz. Bu, bu da çok komik bir şey var ya aslında. Beyler alın size dummy. Şimdi e, spam atak dummy. Bize vuran dummy'den spamlayabiliyoruz arkadaşlar. Bir de blok dummy, bloklayan dummy'den de spamlayabiliyoruz. Bunları temizleyelim şimdi arkadaşlar. Alın size oyuncak yeri yaptım, neyse. Can vererek canımızı fullleyebiliyoruz. Respawn diyerek hepimizi respawnlıyoruz. Bring diyerek de hepimi yanı, yanıma T P'liyorum. God mode diyerek de arkadaşlar bilmediğim bir şey oluyor. Anlamadım. God mode ölümsüzlük galiba God mode. Vurayım bakayım. Yo. Siz bana vurun. Yani God mode'da onlar bana vuramıyor arkadaşlar. Neyse, kapattım şimdilik. Money siz. Bu ne? Ha, bu yandaki şey. Dur, çok açmayalım. Efekt. Efektlerimi kapattım yanlışlıkla. Neyse. Herkese al yapalım. Complete Others. Bakayım, vur bakayım bana be. Tamam, bu farklı bir şeymiş. Oğlum bu ne lan, ben anlamadım bazı şeyleri. Ha bak, multiplayer burada bir şeyler, dur. O atak speed'imizi arttırabiliyoruz. Bakın max, max kaç oluyor. Oha çok iyi lan. Dur on yaptım. Oha. <laughs> Lan. Neyse, health multis diye bir şey de arttırabiliyoruz. Galiba vurduğumuz hasarı azaltıyor. Aa, vurma lan. Aa bu ne lan? Aa çok hızlı lan. <laughs> Çok değişik bir şey. Neyse. Damage'imizi arttırabiliyormuşuz. Dur şunları nasıl sıfırlıyoruz? Hemen şunları arkadaşlar biz bire alayım hemen. Atak speed'imizi sıfıra çektim. Vurana kadar ömrümüz geçti. Neyse. Hatta daha da fazla arttırabiliyorum dedim. Tek attı bana direkt.
Mesela on yaparsak arkadaşlar direkt büyük ihtimal tek atarız. Şimdi ultini kapatabiliyor muyum <laughs> acaba? Bam! Direkt tek atabiliyoruz şu. Ben bu güçlendiriyor zaten, fark edilmiştir. Regen multiplier ne? Uzaktan vurma mı? Hayır, regen regen regen. Hızlı canımız oluyor galiba. Evet, hızlı canımız da olmasına yarıyor arkadaşlar bu. Şimdi speed multiplier var. Bu zaten daha demin yanlışlıkla ben arttırdım iki saniye oralara daha hızlı gelelim diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde ilerliyoruz. Ya, Gravity Multiplier'da artık bize yer çekimi uygulatıyor zorla. Zıplayın lan yiyorsa. Aa, oha lan.
Bir dakika bir dakika. Bir şey.
Gel yukarı kaldıracağım. Kalk.
Aa.
Heh. Aynı şeyi düşündük. <laughs> Gravity Multiplier'la arkadaşlar yukarı çıkamıyorsunuz. Tabi fly verirsem büyük ihtimal rahatlıkla çıkarım ama neyse şunları. Aa, sıfır yaparsa. Aa lan Berat uçuyorum. <laughs> Neyse şimdi.
Ay şey kayaları çıkalım. Kayaları çıkalım kenarda.
Ay, tamam gelin ka- kayaları çıkalım. Canı istedi galiba. Bunu anlamadım. Duel falan var. Finisher only. Sadece bitiriş ne?
Seni Gojo yapayım mı?
Yap. Aa.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar aa burada neler var? Ee, Start round ne? Aa lan böyle bir şey mi var? Aa çok iyi. Herkes tek. Aa biz bunu aslında normalde de oynuyorduk ya. Daha rahat olur şimdi bizim için. Şunu bitirelim arkadaşlar. Some are active ne? Oha! Gökyüzüne ne oldu? Dışarı galiba çıkmamızı engel.
İp var.
Aa dışarı dışarı çıkmamızı engelliyormuş arkadaşlar.
O.
Bu aa alan yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Yani ortada aa çok güzel içerik fikri geldi aklıma. Yani galiba bu kadar arkadaşlar. Fark etmediğim bir şey varsa da özür dilerim. Yani şu an aklımda olanlar bunlar. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Cidden bu tarz video hem para gidiyor hem de zamanımız gidiyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sizlere de geldiğiniz için eyvallah canlarım benim.